Yani en azından insan olduğumu hatırlamak istiyorum. Ben kısaca şu anda Türkiye'de yaşadığım hali istemiyorum.
Haberler ve sokak röportajları sıralanıyor.
Türkiye'nin şu anda çok ciddi bir öğrenci barınma sorunu olduğunu.
Boğaziçi Üniversitesi'nin kapısına özel güvenlik tarafından kelepçe vuruluyor. Sınavdan ağlayarak çıkan, sınava giren öğrenciler var. Öğrenciler protesto gerçekleştiriyor, polis tarafından gözaltına alınıyor.
Öğrenciyim ama cebimde bu kadar 4 lira para var.
Sınav çok kötüydü usta ya.
Ülke 500 yıl geride, 500 yıl ne anlatıyorsunuz teyze siz? Bir insanın en temel hakkı eğitim hakkıdır.
Aa, cebindeki paraya bak abi, buyur.
Bir kitap olmuş 80 lira.
Üzerinde yazılar bulunan tek katlı yıkık bir evin önünden siyah pardüsülü bir kadın geçerken beyaz fontla öğrenci olmak yazısı beliriyor. Bir köpek sokakta yürüyor. Kağıt toplayıcı arabasıyla geçiyor. Siyah sivitli, uzun saçları toplu, kirli sakallı, kulağında küpesi olan Kadir bir sokakta yürüyor.
Şu anda işte sınavlar, hani denemeler, dershane, okul, bolca ders çalışma, bunun içerisinde Türkiye'de yaşamanın verdiği stres, işte bunlarla uğraşıyoruz.
Kadir Talha Özkaya 17 yaşında lise öğrencisi. Kadir'in üzerinde Ulubatlı Hasan Anadolu Lisesi UHAL yazan sivit var.
Genel olarak yaptığım hiçbir sosyal etkinlik yok.
Bilge Ülgen Şimşek 18 yaşında lise öğrencisi.
<laughs> Sadece ders çalışıyorum.
İki
Mecburi olarak.
Türkiye'de öğrenci olmak çok zor.
öğrenci masada test çözüyor.
Bir de şu anki ekonomide öğrenci olmak daha da bir zor. Çünkü biz sabah evden çıktığımızda cebimizdeki parayı acaba nasıl harcayalım diye düşünüyoruz. Öğrenci olmak biraz daha eğlenceli geliyordu öncesinde ama yavaş yavaş bu hayat dertleri de binince artık öğrenci olmanın hiçbir şeyi kalmadı.
Kadir testlerden bunalmış bir ruh haliyle gözünü kaşıyor.
Yani bir devlet memuru gibi çalışıyoruz.
Ya çok sefil bir haldeyiz. Gerçekten. Benim günlük bir şeyim yok. Günlük almıyorum parayı. Ben direkt aylık olarak alıyorum. Çünkü benim babam vefat ettiği için ondan bana bir maaş geliyor. Hani bu maaş da derseniz ki yetiyor mu? Zar zor. Ya yettirmeye çalışıyorum sadece. Yetmiyor. Ben sınava dilden de gireceğim için dil kitabı aldım bu ay. 3 tane kitaba 486 lira verdim. <laughs> Mesela bir kitap alacağım, indirim kovalamak zorundayım. Çünkü başka bir şansım yok.
Mesela ben sayısal öğrencisiyim. Benim şu anda AYT kısmı için hani alanım olan kısımda benim 4 tane dersim var. Fizik, kimya, biyoloji ve matematik. 4 kaynak. Bunların her biri 150 liradan desek 400 lira benim test kitabına para vermem gerekiyor. Bunun yanında benim kitap da okumam gerekiyor.
Kadir isyankar bir tavır sergiliyor.
Okuma kitabına da ihtiyacım var.
Bilge ise ona göre daha sakin ve yılgın görülüyor.
Onlar da 70-80 lira civarında. Ben bunları da aldım. Ben 500 lira ayda kitaba para verdim. Ben zaten şu anda sene başından beri 6.000-7.000 liraya yakın sadece kitaba para verdim. Benim 12-13 bin lira falan gibi de bir dershane ücretim var. Hani bunlarla beraber benim sadece bu yıl eğitim masrafım neredeyse 25 bin lirayı buluyor. Aylığım da hani yemek masraflarım da ulaşım, yemek, işte telefon, kendi cep telefonumun işte faturası vesaire derken 1500 liraya yakında bunlar tutacak.
Şimdi 2000 lira ben aylık aileme hani ev içi masrafların dışında masraf yaratıyorum. Elektrik, ben gece geç saatlere kadar ders çalışıyorum. Bunun için benim lamba yakmam gerekiyor.
Kadir sokak çeşmesinde ellerini yıkıyor. Kadir elinde telefonuyla oynarken sokakta yürüyor.
Günlük işte hani normalde 40-45 lira falan anca yetiyordu ama şu anda biraz diyet yapıyoruz biz ikimiz de 2 aydır falan. O yüzden hem bundan azalttık hem de ekonomi daha da kötü gittiği için buradan da azalttık. Günlük 25-30 lira kişi başı yetirmeye çalışıyoruz. Sabah çıktığımızda bir pastaneye gittiğimizde hani ister istemez oradaki o kıymalı böreğin kokusu herkesi bir cezbediyor. Ama işte o kıymalı böreği aldığın zaman öğlen yiyecek bir şey kalmıyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Simide talim şekilde devam ediyoruz. Simitteki şu anda gayet lüks bir şey, 3,5-4 lira. Normalde şey düşünüyorduk hep, işte gideriz, işte bir gün burger yeriz, işte bir gün işte İskender yeriz falan diye planladık. Ama en sonunda hepsi 3 kap yemek 20 liracıya çıktı. Yani orada gidip hani gerçekten böyle Gresya tadı gelen yemekler yiyoruz. Hani bazen felekten bir gün çalalım dediysek de gidip tekli menü burger yiyebiliyoruz anca.
Ya ben tatlıyı çok seven bir insanım. Ya her gün illaki tatlı yerdim eskiden. Şu anda öyle bir şansım yok. Hani haftada iki belki. O da gerçekten kendimi çok zengin hissedersem o an.
Bugün 4 liraya yediğim şeyi yarın eminim ki 4 liraya bulamayacağım bir daha. İşte o yüzden her attığımız adımda bir arkamıza bakıyoruz yani istemsizce.
Ben 18 yaşındayım ve ay sonunu nasıl getireceğim diye düşünüyorum.
Hani biz arkadaşlarımızla bir masaya oturduğumuz zaman maksimum 5 dakika bir eğlenceli muhabbet yapıyoruz.
Fazla üzücü.
Ondan sonrası şuna dönüyor. Ekonomi, işte kur, işte ne yapacağız biz bu gidişle? Buna dönüyor. Normalde bizim bu yaşlarda oturup hani evet ya bu hafta sonunda beraber bir şeyler yapalım, işte beraber eğlenelim. Hani bugün buraya gidelim, beraber tiyatroya gidelim, sinemaya gidelim, Luna Park'a falan gidelim, bir yerlere gidelim, eğlenelim, gezelim, genciz. Biz çok büyük bir stres yaşıyoruz, sınav stresi. Bizim kafamıza dağıtmamız gerekiyor. Ama biz bunun yerine oturup işte siyaset konuşuyoruz. Ekonomi konuşuyoruz. Hayat zorluklarından bahsediyoruz. Onca stresi içinde bir de bu ekleniyor bize. Hani şu anda hangimiz onları yanındayız yani hangimiz onları destekliyoruz? Biz bir dahaki seçimde oy kullanacağız. Annem bana biraz bağlı. Git hayallerinin peşinden ilerle diyor ama hani eğer o hayallerin Bursa'da gerçekleşebiliyorsa gitme diyor.
Benim kuzenim şu anda Çekya'da okumak istiyor ve bunun için başvurularını yaptı. Oradaki bir yurt parası aylık olarak 160 birim. Tamam, bunu Türk lirasına çevirince pahalı oluyor mu yine? Tabii ki. Ama birim olarak düşündüğünüzde 160 çok hani aklım almıyor onu. Çünkü ben burada bir yurt tutmaya kalksam onun 3-4 katı para vereceğim aylık.
Türkiye'de yaşamak istiyor musun daha doğrusu?
Hayır. Ya ben neden kendime eziyet edeyim ki? Bu normal değil. Benim yaşıtlarım yurt dışında gayet rahat yaşayabiliyorken ben neden burada gariban hayatı geçireyim ki? Çıkarım yurt dışına, garsonluk bile yapsam rahat yaşarım.
Ya ben en basit şey istiyorum hani bir markete girdiğim zaman elimi bir şeye uzattığımda başka bir ihtiyacıma mı harcasam demek istemiyorum. Yemeğe gidemeyiz. Hangimizde para var? <laughs> Yok.
Ben simit, ayran.
Bir duvar yazısı önünde Kadir ve iki erkek arkadaşı sohbet ediyorlar.
Ben direkt eve kayış, evde bir şeyler yerim. Akşam da toplanırız bir Discord'da oyun falan oynarız belki.